Seferde olduğumdan oruca niyet etmemiştim. Ancak gün içinde seferden döndüm. Günüm boşa gitmesin diye niyet ettim. Ancak sahurda niyet etmediğim için orucun olmaz dediler. Bu konuya dair bilgi verir misiniz demişler hocam.
Ki aslında biraz önceki e, cevabımızda bir nebze bu konuya temas etmiş olduk.
Hı hı. Evet.
Tabi seferilik e, oruç tutmama ruhsatı tanır kişiye. Ulema şu konuyu tartışıyor. E, kişinin imsak anında, yani oruca başlama anında mı seferi olması şarttır? Yoksa gün içinde sefere çıkma niyetinin kendisinde var olması her ne kadar imsak anında e, mukim olsa da oruçta niyet etmeme hakkına sahip olur mu?
Hı. Evet.
Yani şöyle bir örnek getirelim. E, diyelim ki siz e, öğle vaktinde, Ramazan-ı Şerif ayında öğle vaktinde sefere çıkacaksınız. Öyle bir niyetiniz var.
Hı hı.
E, geceliğin sahura yapmayayım diyorsunuz. Ama oysa imsak kestiği anda, imsak attığı anda, yani fecir doğduğu anda siz mukimsiniz.
Mukimsiniz. Evet.
Gün içinde çıkacaksınız. Sizin o mukim olma döneminizde oruca niyet etmeme ruhsatınız var mı? Bu konuyla alakalı Ömer Nasuhi Efendi İlmihalinde e, ki Fetavainde'de de bu gibi ibareleri bulmak mümkündür. Diyor ki böyle bir niyet varsa bu kişi gün içinde o ki sefere çıkacaktır. Seferde de orucunu bozma hakkı da yoktur. Yani bir insan oruca başlasa başlamış olduğu bir orucu bozma yetkisi yoktur.
Hı hı.
Bozarsa kefaretin gerekmemesi ayrı bir konu.
Evet.
Ama bozması o kişi için bir ruhsat değildir.
Hı hı.
Dolayısıyla bu da seferden, bu ruhsattan istifade edebilmek adına geceden niyet etmeme hakkına sahiptir der.
Hı hı.
Ama diğer kaynaklara baktığımız zaman işte Bedai olsun veyahut da İhtiyar olsun, El-Mavsili bu konuda açık bir şekilde ifade ediyor ki, diyor, e, deniyor ki bu insan e, oruçla mükellef olduğu dönemde, yani imsak atma anında mukim midir, misafir midir? Bu kişi mukimdir, misafir değildir.
Hı. Evet.
Dolayısıyla şu anda bu seferi olmadığından dolayı sefer ruhsatından istifade etme hakkı olmaz diyor. İleride sefere niyet etmiş ki sefer bir eylemdir, bir fiildir, bir icraattır. Bu icraat ise mücerret niyetli olmaz. İlla ki ihdas etmek gerekir, ortaya bir şey koymak gerekir. Dolayısıyla bu kişinin geceden niyet etme zorunluluğu vardır. Nasıl olsa ben gündüz çıkacağım deyip de niyet etmeme hakkına sahip değildir der.
Hı hı.
E, ki aslında biz bu konuları daha e, önceki programlarda genişçe izah etmiştik ki bu iki görüşü belki cem edebilme adına şöyle bir şey söylenebilir demiştik. E, kişinin işte kesin yarın yola çıkacağı belli. Örneğin e, hac yolculuğu var, ümre yolculuğu var veya işte yurt dışı seyahati var veya yurt içi var, uçak bileti alınmış.
Hı hı.
Yani ölüm kalım olmadıkça ondan vazgeçme ihtimali yoktur.
Yok.
Hasta da olsa gidecektir, şöyle de olsa gidecektir. E, çünkü parası yanacak, şu olacak, bu olacak. Ha, bu gibi durumlarda Ömer Nasuh Efendi'nin fetvasıyla belki amel etmek olabilir. Çünkü sefer durumunda o ruhsattan istifade edebilmeye yönelik geceden niyet etme.
Hı.
Ama bir de vardır ki işte ben yarın nasipse çoluk çocuk memlekete çıkacağız öğle vaktinde. E, kendi şahsi hususi otomobilimle yola çıkacağım diyorsunuz.
Kastınız var, niyetiniz var, hazırlığınız var ama o gün başınız ağrısa ya akşam çıkarız, bir saat sonra çıkarız diyebileceğiniz bir konumunuz da var.
Evet.
Ha, böyle bir durumdaysanız o zaman bedai gibilerin ifadesi yok. Siz geceden niyet etmeme hakkına sahip değilsiniz. İmsak anında seferdeyseniz niyet etmeme yetkisine sahipsiniz diyebiliriz.
Hmm.
Şimdi sual eden kardeşimiz diyor ki ben seferdeydim diyor. E, seferdeyken de orucu niyet etmedim.
Evet.
Yani imsak kestiği anda niyet etmedim. Bu ruhsattan istifade edebilme adına. Sonra bir şekilde gün içinde mukim oldum. Evine döndü, döndü veyahut da gittiği yerde on beş gün kalmaya niyet etti.
Niyet.
Ya bugünün boşuna geçmesin. E, çünkü neticede bunu kaza edeceğim ben.
Hı hı.
Şu anda niyet etsem olur mu diyor.
Yemedim, içmedim bu saate kadar.
Yemedim de içmedim bu arada. İşte bu misafir olması hasebiyle bu kişinin o anda niyet etmesi caiz olacaktır.
Hmm.
Aslında bu konuyu çocuk için de aynı şeyi değerlendirebiliriz. Yani bir çocuk e, imsak vaktinde buluğ çağına ermemiş idi e, ve yemedi, içmedi ve imsak vaktinde buluğ çağına erdi.
Hı.
O kişi de o anda niyet edecek olsa bu çocuğun da orucu sahih olacaktır.
Hmm.
Ama her ne kadar mükellef olmasa da o gün itibariyle çocuk o günkü oruçtan mükellef değildir.
Evet.
Ama aynı olay mesela bir bayanın aybaşı hali olsa, yani imsak vaktinde aybaşı halindeydi. Dolayısıyla oruca niyet edemez, oruç tutmaması gerekir. E, gün ortasında kaba kuşluk vaktinde temizlendi ve o günde zaten bir şey yememiş sabahtan beri.
Evet.
Peki o niyet edebilir mi? Olmaz. Çünkü başlangıç itibariyle oruç tutmaya ehil değildi.
Ha.
Veya gayrimüslim buna örnek getirilebilir. Bir insan gayrimüslim idi. Ee, sabah imsak vaktinde Allah muhafaza e, yemedi içmedi. İşte öğle vaktinden önce Müslüman olsa, o ki Müslüman oldum bir de niyet edeyim bugün de oruçlu geçireyim dese niyet etse olur mu? Olmaz. Çünkü oruç bir bütündür.
Öncesinde.
Öncesinde oruca liyakatı bu kişinin yoktu.
Hmm.
Ama misafir olan bir kimsenin öncesinde de oruca liyakatı olduğu için gündüz vaktinde, yani kaba kuşluk vaktinde oruca niyet etmesi e, o kişinin oruçlu olmasına mani olmayacaktır. Orucunu tutabilir.
Evet.